Batman Hasankeyf Mebiya köyündeyim. Hamid'in kayınbabası Muhtar Ahmet Bey'e misafirliğe geldik. O da bizi çok harika ağırladı. Allah razı olsun, işi gücü rast gelsin. Burada evinin dibi. Evine ziyarete geldiğinizde Allah nasip ederse, burası da müsaitse sizi buralarda gezdirebilir. Böyle doğal temiz suyu var. Doğal kaynak suyu. Bunun üzerine havuzlar da yapmışlar. Havuzlarda su içilebiliyor. İçine girip yüzülebilir. Bu gördüğünüz gibi 100 tane belki bahçeyi suluyor arkadaşlar. Bu suyu herkes kendine böyle alıp ihtiyaçlarını karşılıyor. Kimi sulama yapıyor. İncir ağaçları, asma bağları, çeşitli kendilerine sebze meyve ekiyorlar böyle. Çok güzel bir su, berrak bir su, temiz bir su, içilir, yüzülür. Değişik değişik içine herkes kendi gücü nispetince havuzlar yapmış. Şurada çok harika bir fayanstan havuz var. Ama saklı bahçenin gizli havuzu biraz daha ileride, organik taşlardan yapılmış. 10 numara. İstiyorsanız hep beraber oraya doğru bir gezinelim. Kale Ahmet orada traktöre bir şeyler yüklüyor. Hazırlık yapıyor. O da bahçeye gidiyor. Hamid'in arabası orada. Kayınbabası gelin evi şurada. Şimdi sizi o doğal havuza götüreceğim. Çok güzel bir köy arkadaşlar. Gerçekten görülmeye değer bir köy. Böyle gördüğünüz gibi çeşitli meyve ağaçları dikmişler.
Çok dik yamaçları var. Çok güzel. Keşfedilmeye müsait. 10 numara çok güzel ortam. İnanmazsınız demin şurada kartal gördüm, kartal. Resmini çekebildim. Çeşitli hayvanlar da var burada. Çeşitli kuşlar da var. Yani çocuklar, onlar da havuza bakmaya geliyor herhalde. Çocuklar merhaba çocuklar, nasılsınız? Ka hûn çawa ne, baş in inşallah. He? Baş î? Allah şifa versin inşallah. Beste Mebiya işte arkadaşlar. Taşlardan böyle su fışkırıyor. Şurada ilk cami. Onu başka bir videoda paylaştım. İlk cami arkadaşlar, taşları oyarak yapmışlar. Çok güzel, harika, 10 numara bir yer. Burada da doğal havuz var. Gördüğünüz gibi bir boy işte, 1 metre 40 santim falan. Köyün çocukları, köyün gençleri, köyün ihtiyarları böyle bağdan bahçeden gelince böyle bir havuza giriyor. İleride başka havuzlar da var. Suyun soğukluğu nasıl yeğenim? Su soğuk mu? Oo, atladı arkadaşım biri, kendini tutamadı. Çok harika, böyle doğal kayalardan atlıyor çocuklar. Bir daha atla yeğenim. Atla bakayım. Allah'ına kurban sana. Sen de atla yeğenim. Allah'ına kurbanlar sana. İnan biz de gün boyu yüzdük arkadaşlar. Kendimizi alamadık. Çok güzel. Köy böyle işte arkadaşlar. Bugün de Mebiya'dayız.